Eskiye dönüş, o nostalji ortamı oluşacağına inanıyorum. Herkes evinde, bağında, bahçesinde, yani bu malum virüsten dolayı bu artık hayatımızın bir denklemi, bir parçası. Bununla ilgili herkes kendi izolesini ederek, evinin bahçesine, tarlasına, bağına inerek kendi çayını kendi kesmesi lazım diye düşünüyorum. Biraz yavaş olacak, biraz sezon eskisi gibi çok hızlı ve çok süratli gitmeyecek. Belki yavaş gidecek. Çaylarımız kaliteli olacak diye inanıyorum. Bu sene malum havalarında yani mevsim şartlarının da biraz soğuk gelmesi, kar yağması, çayın da toprağın belli şeyi alması zaten mevcut yapı itibariyle güzel, iyi bir verimli sezon geleceğini öngörüyoruz zaten. Gördüğünüz gibi zaten fideler, çay fideleri patlattı. Nasipse bir 45, yani 30-40 gün içerisinde, 45 gün içerisinde sezon başlar diye umut ediyorum.
Sonuçta ülkemizin ekonomisine büyük bir katkıda bulunuyor tarım işçilerimiz ve bu tarımı da yapanlar gençlerimiz ve orta yaş üstü insanlarımız olduğu için hem köylerde daha çok doğal yaşam olduğu için bu kararı destekliyorum.
Halkımız, çiftçimiz, müstahsilimiz kendi belki de 5 ton çayı var, 3 günde bitiriyor. Artık çiftçilik öyle değil. Normalde günlük alacağı bir hasat var. Günlük edebileceği bir hasat var. Fabrikaların da kapasitesini sıkıştırmamak lazım. Malum biz hem sanayiciyiz, hem üreticiyiz, hem çiftçiyiz. Bununla beraber yani bunu 3 günde 5 günde çiftçiye veya Gürcü işçiye, yabancı işçiye kırdırdığın zaman fabrikalardaki izdihamı ve fabrikalardaki yanma ortamını da üretim ortamını da zora sokuyorduk. Şimdi kaliteli bir üretimle, kaliteli bir verimle inşallah daha düzgün, daha kaliteli bir çay üreteceğimize inanıyoruz.
Karar etkili tabii, köylerde yaşlı insanlar var. Kimisinin genç nüfusu yok, çocuğu yok. Mecburen kendileri topluyorlar. Başka bir geçim kaynakları yok. İyi bir karar bence.
Mustafa, orası yüksek sevap idi bir alsa.
Bu şekilde olması bizleri de memnun etti tabii. Yani hem gençler evde kalmayacak, sokağa zaten çıkmıyorlar. Hem aile bütçesine bir katkısı olur diye düşünüyorum.
Şu anda dünyanın en önemli şeyi gıda güvenliği. Eğer şu anda 15. ekimler yapılmazsa dünyada büyük bir kriz olur. Bunu fırsata çevirecek ülkeler var dünyada. Bir tanesi de Türkiye'dir.
Birinci.